2019 yılından beri aslında devam eden bir projemiz vardı. Kültür ve Turizm Bakanlığımızın destekleriyle birlikte Göbeklitepe bölgesinde Şanlıurfa'da sıcak hava balon uçuşları ticari bir ürün olarak şehirde katma değeri yüksek bir ürün olarak planlanmıştı. Bu anlamda baktığımız zaman bugün itibariyle artık ticari uçuşlar Şanlıurfa'da başladı. Hem ziyaretçi profilinin değişikliği hem de konaklama gün sayısının artmasıyla alakalı olarak önümüzdeki dönemlerde fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Bu anlamda da hem Göbeklitepe malumunuz kendisi sadece UNESCO Dünya Miras Listesi'nde değil, doğal çevresiyle birlikte UNESCO Dünya Miras Listesi'nde gelecek olan balon turizmine katılacak olan ziyaretçilerimiz de Göbeklitepe'nin doğal çevresiyle birlikte görecekler.
Turist rehberlerinin sepetin içerisinde bölgeyi tanıtmaları daha bir atmosferik olacak aslında. Biz bugün sadece görsel olarak gördük ama turistik deneyim olarak baktığınız zaman her grubun başında bir rehberi var ve biz burada işte Mezopotamya'yı aslında Göbeklitepe başta olmak üzere Mezopotamya'yı rahat bir şekilde coğrafik olarak anlattığımız şeyleri yukarıdan gösterebilecek bir konumda olacağız. O yüzden bizim için alternatif bir turistik ürün çeşitliliği. Bizler de tanıtmak için Şanlıurfa'ya katma değer sağlamak için elimizden geleni yapacağız bu aşamada.
Bugün itibariyle ticari uçuşlarımız başladı. Dolayısıyla vermiş olduğumuz bir ara kayıp olan bir ara değil. Tam tersine tanıtımımızı yaptık. Bir takım lokasyonlarla bağlantılar kurduk. Rezervasyonlar gelmeye başladı. Dolayısıyla bundan sonra Urfa için gerek turistlerin geldiği geceleme sayısı, gerekse turizm çeşitliliği, gerekse Şanlıurfa'ya ayrı bir değer katacağına inandığımız balon turizmi Urfa'da başlamış oldu.